Selamünaleyküm. Nasılsınız? Allah iyilik versin inşallah. Evet, biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif ayındayız. Ramazan-ı Şerif'in son zamanlarına denk gel, son zamanlarındayız. Kadir Gecesi, yarın akşam Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nde e, ne yapmak gerektiğiyle ilgili biraz bilgi vereceğim. İnşallah bol fayda sağlasın. Evet, Kadir Gecesi'nde yedi defa Alak Suresi huşu içerisinde okunduğunda dualarımız kabul olur. Alak suresinin son ayeti secde ayeti olduğundan yedi defa tilavet secdesi yapmamız gerekir. Tilavet secdesinin nasıl yapılacağını bilmeyenler için daha önce bir e, short atmıştım. Orada tilavet secdesinin nasıl yapıldığını e, gösterdim. Kanalıma gelip bakabilirsiniz inşallah. Alak suresinin birçok önemi olduğu gibi ilk inen ayettir. Kadir Gecesi inmiştir. Hazreti Cebrail, Hazreti Peygamber'e ile Hazreti Peygamber ile ilk defa Nur Dağı Hira mağarasında karşılaşmış ve Hazreti Peygamber'e Alak suresinin ilk ayetlerini okumuştur. İkra. Evet, burası Hira mağarası görüyorsunuz. Biliyorsunuz Kadir Gecesi'nin önemi Kur'an-ı Kerim bu ayda inmeye başlamıştır. O yüzden. Evet, Kadir ne demek? Kelime tahlili yapalım. Kadir, Arapça güç, hüküm, değer, şeref demektir. Bu vasıfların tamamı Allah'a aittir. Dini olarak Leyletül Kadir olarak geçer. İkinci olarak Kadir Gecesi'nin anlam ve önemi, Kadir Suresi bu gecenin fazileti hakkında nail olmuştur. Alak suresinin ilk ayetleri bu gece inmiştir. Hazreti Cebrail, Hazreti Peygamberimiz ile ilk defa Nur Dağı Hira mağarasında karşılaşmış ve Hazreti Peygamberimize Alak suresinin ilk ayetlerini okumuştur. İlk ayet İkra, oku ayetidir. Bu mağarada gerçekleşmiştir. Üçüncü olarak Kadir Gecesi okunacak dualar. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim okumak, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'deki her harfe on sevap vardır. Peygamber Efendimizin hadisi şerifidir bu. Alak suresini yedi defa okumak, namazlarda Kadir suresini okumak, yani kıldığımız namazlarda Kadir suresini okursak çok faziletli. Tövbe istiğfar etmek. Tövbe istiğfar nasıl yapılıyor? Estağfurullah elazim ve tübülek. Allah'ım ben işlemiş olduğum hatalara Tövbe ettim, bir daha o hataları işlemeyeceğim demek. Kadir Gecesi yapılacak ibadetler, kaza namazlarını kılmak. Evet, ilk, ilk önce kılacağımız şey kaza namazlarını kılmak. Bir günlük kaza namazı kılabilirsiniz. Bunu biraz daha çoğaltıp iki günlük, üç günlük kılabilirsiniz. Kılabildiğiniz kadar. Yedi tilavet secdesi yapmak. Alak suresini okuduğumuz için yedi defa. Yedi defa da secde etmemiz gerekiyor. Alak suresinin son ayeti nedeniyle evet gece namazları kılmak. Yani bu geceleyin e, sabaha kadar melekler o gece iner de iner, sabaha kadar iner de iner buyuruyor Allah-u Teala. O yüzden her dakikası, her saniyesi çok değerli. E, namazı olmayan bayanlarımız için de onlar tövbe istiğfar edebilirler, Fatiha okuyabilirler, selavat getirebilirler, tevhid çekebilirler. Bunda hiç, e, hiçbir sıkıntı yok. Zikir etmenin, dua etmenin hiçbir e, sakıncası yok. Dua edebilirler bu güzel günleri kaçırmamak adına. Evet, bilmeyenler için buraya İkra suresini ve Kadir suresini koydum. Dilerseniz videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Evet, bakalım Kadir suresinin anlamına. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, Cebrail ve ruh adındaki melekler o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamettir. Evet, melekler niçin geliyorlar? Kim ne yapıyor? Ne işle meşgul? Bunları tespit etmek için yeryüzüne iniyorlar. Elbette ki Kabe'ye de iniyorlar. Oraları tavaf ediyorlardır mutlaka. Rabbim inşallah bize de gidip oraları tavaf edebilmeyi nasip etsin. Evet, Kadir geceniz mübarek olsun. Ee, bol zikirli, bol dualı günleriniz olsun inşallah. Rabbim affedilip bağışlananlardan ve cennete girip cemalini görenlerden olabilmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.